Merhabalar, Pathfinder Anket uygulamasına göre bu videonun konusu Runwago projesinin T G E'si yani token üretim sürecinin detayları. Başlayalım. İlk bilmemiz gereken şey, bu YouTube kanalında Runwago projesini daha önce ben iki tane videosunu yayınlamıştım. Bunların ikisi de yaklaşık dokuz ay kadar önceydi. Bu projeleri bu YouTube kanalında incelenmesi için ankete direkt Runwago'nun geliştiricileri zaten eklemişti. Bir tanesini onlar eklemişti. Diğerine kimin eklediğini bilmiyoruz. Ve süreç geçti. Yaklaşık dokuz ay on ay sonra proje T G E dönemine geldi. Bizim için oldukça önemli. Neden? Çünkü son bir bir buçuk yıldır ön satış projelerine giriyoruz. Bunların T G'leri nasıl yapacakları, nasıl listeleneceklerini, uygulamaları gerçekten yapıp yapmayacaklarını, değerlenmelerinin nasıl olacağını, bunların detaylarını bilmek bizim için çok önemli. Çünkü benzer işleri bizler de yapmaya çalışıyoruz. Şimdi başlayalım. CoinGecko'da Runwago'nun token'ı şu anda yok. T G E olmak üzere ama henüz olmadı. Runwago'nun sitesi runwago nokta com. Bu arada ben bu videoyu çektiğim sırada burada bir gün on sekiz saat kaldı gibi bir şey yazıyor ama bu ileri geri oynayabilir. Aynı zamanda ben bu videoyu çektim, editledim, renderladım, yükledim, YouTube'un onayından geçti. Ben canlıya aldığımda bu değişmiş olabilir, token'da çıkmış da olabilir. Onu zaten siz videoyu izlediğinizde görebilirsiniz. Ben gerek noktalara değineceğim. Şimdi ilk olarak projenin T G E detayları süresinde neler yapıp neler ettiğini projenin sosyal medya paylaşımlarından bakabiliriz. Web sitesinin üzerinden geçeceğim ama projenin ne olduğunu uzun uzun anlatmayacağım. sekiz dokuz ay kadar önce yayınladığım bu iki videoda projenin konseptinden bahsetmiştik. Projeyle özellikle ilgileniyorsanız bu iki videoyu tekrar bir izleyebilirsiniz. Sonra bu videoya gelebilirsiniz. Ama zaten web sitesinin üzerinden geçerken projenin ne olduğunu detaylı bir şekilde hatırlayacağız. Bazı gelişmeler de var zaten. Hemen inelim şöyle aşağıya bir Twitter sayfasına geçelim. Şöyle bir son on beş yirmi günü tarayalım. Aşağıya doğru geliyorum. Eylül'ün başına kadar geldikten sonra, hatta gelmeye bile gerek yok. Şöyle Eylül'ün dokuzlarından sekizlerinden başlayabiliriz. Şimdi proje üç yüz milyon kişilik bir uygulama kullanıcı hedefinde. Neden? Çünkü spor ekosisteminde, yani daha çok koşma ve yürüme üzerinde bu alanda benzer projelerin daha önce ulaştıkları rakamlara sürdürülebilir bir altyapıyla ulaşmak istiyor. Uygulamayı canlıya almışlar. Web sitesinde az önce, az sonra göreceğiz. Bu bizim için en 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 önemli şey. Bir proje token'ın T G'sini başlatmadan önce uygulamayı hazırladıysa zaten işin hakkını vermeye çalışıyor demektir. Almışlar, bir de bu yetmemiş. Uygulama kimi ülkelerde sıralamada en üstte, yani trending'de şu anda. Bunu nasıl başarmışlar? Uygulamanın içerisinde yine az sonra bahsedeceğim siteye geldiğimiz zaman. Ben uygulamayı yükledim. Android benim telefonum. Tıkır tıkır çalışıyor uygulama. Uygulamayı yükledikten sonra henüz koşmadım. İnşallah koşacağım. Çünkü ben zaten bu projeye girerken asıl amacım uygulamayı kullanmaktı.
Ön satışa girdiğim meblağı da bu videolarda da söyledim zaten dokuz ay kadar önce. O meblağı da uygulamanın içerisinde bir noktada kullanacağım ve token miktarını arttırmaya çalışacağım. Onun nasıl olduğunu ba-, bahsedeceğim az sonra. Nasıl bu trendingi yakalamışlar? Uygulamada hem referans sistemi var hem de yirmi dört saatte bir arkadaşını dürtebildiğim bir sistem var. Hadi kardeşim koş, işte sporunu yap şeklinde. O yüzden arkadaşı dürttükçe notification gidiyor, o da kullanıyor. O da kullandıkça uygulama trend noktasını aktif tutmaya devam ediyor. Şimdi proje A M A'ler yapıyor. Buradan, e, işte Captain Zink'i görüyorsunuz. N F T fotoğrafı var ama projenin ekibi zaten açık. Bahsedeceğiz ondan da. A M A'ler yapıyor. Şu anda T G'ye yaklaşırken uygulamayı çıkartmış. Uygulamayı trendde tutmayı başarıyor. Gördüğünüz üzere Fethi projesiyle bile yakın çalışıyorlar. Tasarımcılardan bazıları ortaktı zaten. Fethi de bu marketing işini çok iyi yapıyordu. Yeni bir video çekmiştik Fethi ile alakalı. Token'ın basımını Fethi de yakalayacak ama piyasanın en uygun olduğu, en popüler, en güçlü olduğu, trend olduğu dönemlerde yapmak istiyor. Runwago da aslında işte on sekiz Eylül'ü seçmiş. Bunu seçerken de stratejik bir bakış açısı var. Bahsedeceğiz ondan da yine. Uygulamaya çoklu dil desteği gelmiş. Base ağı üzerinde token çıkacak. Hem Apple'da uygulama çıkmış hem Android'de çıkmış durumda. Birçok alanda trend olmuş durumda dillerle birlikte. Hatta burada Türkiye'de var. Hatta Türkiye'de gelip patenti de almışlar. Az sonra onu da göreceğiz. Bayağı bir gelişme var yani. Beklediğimden çok daha fazla gelişme var. Garmin diye, Garmin diye bir yapı var. Buna entegre olunmuş uygulamanın içerisinde dış kaynaklarla entegrasyon diye bir bölüm var. Oradan tıklayıp Garmin'e connect yapabiliyoruz. Garmin dediğimiz şey ne? Ben bunu daha önce bilmiyordum. Bu videodan önce baktım. Spor başta olmak üzere Amerika bazlı çok çok geniş çaplı bir Web iki firması. Çok köklü, çok eski. Entegre olduğu bütün partnerleriyle uygulamaların altyapısında bir database'de bunları birbirine bağlıyor. Birbirlerinden veri alıp gönderebiliyorlar ve partnerlikler yapabiliyorlar. Çok güçlü bir yapı. Garmin'e de entegre olmuş Runwago. Yine A M A'ler yapmaya devam ediyorlar. Referans sistemi aktif olmuş. Bu referans token referans sistemi değil. Uygulamanın içerisindeki bir referans sistemi. Onun linkini de atacağım ben. Uygulamayı yüklediğim için o referans linkini gördüm zaten. Kendiminkini oluşturdum. Yine uygulama canlıya aldı. A M A'ler yapılmaya devam ediyor. Anti-cheat sistemi aktif. Yine dokuz ay kadar önceki videolarda söyledim. Böyle bir uygulama yapıyorsak benzer uygulamalar çıktı. İşte atıyorum yine bahsedeceğim az sonra STEPN uygulaması vardı. Buna benzeyen başka uygulamalar vardı. Koşu uygulaması, koş ve kazan uygulaması çok popülerdi. Şimdi Runwago bir kere koş ve kazan değil. Runwago Sen koşma programını kendin oluştur, hedefler koy. Bu hedefleri monetize et. Yani parasal sisteme döngüye getir. Burada direkt koştum kazandım diye bir durum yok. Token'ı önce deposit etmek gerekiyor. Hedef koyup koşup o hedefi gerçekleştirirsek arttırarak alıyoruz. En sevdiğimiz yöntem de buydu. Şimdi birçok hata yaptı diğer uygulamalar. O yüzden o trendi, o piyasadaki o boşluğu tam dolduran bir uygulama olmadı. Hem Web üç hem kullanıcısını mutlu eden tam tatmin edici uygulama olmadı. Şimdi tam tatmin edici bir uygulama yapmaya kalktığınızda ilk yapmanız gereken şey anti-cheat, yani hile yapılmaması konusu. Buna dikkat etmeyen uygulama zaten uzun vadede oturamaz. Runwago da buna özen gösteriyor ve onu da gerçekten canlıya aldık diyor şu anda. Çeşitli diğer paylaşımlar var. Kullanıcıların paylaşımları, bir update yapılmış uygulamayı gördüğünüz gibi. Bir de en son Gate Launch'ta bir aktivite var. Burada etkinlik var gördüğünüz üzere son tweette. Burada şimdi Gate'i gördüğümüz için sanki Gate'de listelenir bir gibi bir hava var. Zaten şimdi web sitesine geldiğimiz zaman şurada başlangıç marketleri var. Bakın anons edilecek, anons edilecek diyor. Aşağıda partnerlerin içerisinde Bitget, Mexc, Mexc gibi isimler var. O yüzden buralarda listelenir diye düşünüyorum. Zaten Tier bir, Tier ikilerde listelenecek diye white paper'ında da yazıyor. Şimdi biz bir kere buradaki konumuz T G'deki üretim detayları ve işte fiyat artar mı artmaz mı? En son tweetlere baktığımızdaki gelişmeler bunlar. Bir de web sitesinin üzerinden geçelim. Çünkü burada da bazı gelişmeler var. Bize ışık tutan bilgiler var. Fiyat nereye gidebilir? Nerelerde listelenebilir? Bunları birazcık daha iyi göreceğiz. Yine söylediğim gibi ayın on sekizinde on U T C'de listelenecek gibi görünüyor. Listelemenin hemen akabinde neler var? Claim, listing ve staking var. Claim dediğimiz token'ı alma, elde etme. Listeleme, listeleme, staking de staking mekanizması gelecek diyor. Şimdi bu üçünün olduğu ana bir sayfa oluşturulmuş şurada claim diye. Bakın claim, presale var, airdrop var, stake yapma var. Listelenirse zaten marketlerde listelenecek. Bu sayfaya geleceğiz ve bu sayfada aktif olacak bunlar. Birinci en önemli token üretim detayları bu. Ama buraya geldiğimizde ne kadar token'ımız olacak? O white paper'a gidip soldan aşağıda Tokenomics'e tıkladığımızda aşağıya yine geldiğimizde bakın biz ön satışa sıfır sıfır dokuzlardan değil, son fiyattan değil, şu ilk fiyatlardan girdik, daha düşük olan fiyatlardan girdik. Burada da söylüyor, diyor ki önce yüzde beşi gelecek, sonra yaklaşık iki aylık bir kilit süreci olacak. Üçüncü aydan sonra açılıp on dokuz ay boyunca periyotlarla kalan kısım çıkacak diyor. Biz de gelip periyotlarla bu sayfadan alacağız şeklinde görünüyor şu anda. Bu kısmı gördük. E-mailimizi yazıp güncellemelerden haberdar olabiliriz. Bir trailerımız vardı. Projeyi hatırlamak istiyorsak bu trailer'ı izleyebiliriz tekrar. Trailer'da birazcık konuyu anlatıyor ama çok zaten sayıda video var projeyle alakalı.
Diğer videolarda da bayağı bir bilgi var. Bir iki tanesine daha bakacağız az sonra. Uygulama dediğim gibi hem Apple Store'da hem Google Play'de var. Buradan da tıklayıp yönlenebilirsiniz. Gidip Android'den Google Play'den yazıp da indirebilirsiniz. Ben yazıp indirdim. Herhangi bir problem yaşamadım. Biraz aşağı indik. Az önce Garmin'den bahsettik. Garmin'e entegre olunmuş. Backed by dediği işte bütçesel olarak destek veren bazı isimleri burada görüyoruz. Başka partnerler de var. Önemli V C'lerle birlikte çalışıyor zaten proje. Biraz aşağı indiğimiz zaman global olarak açılıyoruz diyor. Hem token'ın T G E'sini yapıyoruz hem de uygulamada kullanıcıları geliştirmeye başlıyoruz. Monetize your goals az önce söylediğim gibi koş ve kazan değil, hedeflerini paraya çevir şeklinde bir açıklama var. Bu da sürdürülebilir, uzun vadeli ve sürdürülebilir bir sistem oluşturuyoruz diyor. Şimdi uygulamanın içerisindeki şu üç kategori şu an aktif. Eğer indirip yüklerseniz bunları görebileceksiniz. üç kategori var. Bir tanesi yıldız modu. Bu yıldız modu sadece koş ve kazan modu. Buradaki koşta kazandığımız ama token kazanmıyoruz, yıldız kazanıyoruz. Bu yıldızlarımızda uygulamanın içerisinde bazı eşyalar var ve benim anladığım kadarıyla bunlar işte böyle tişört ve benzeri bazı eşyalar. Bunları kazanıyoruz gerçekten. Bu yıldız tarafındaki anlaşılan şey bu. Orta taraf gerçek Web üç uygulama olan kısım. Burada deposit var. Bir hedef seçiyoruz. Token'ımızı deposit ediyoruz. Sonra o hedefi gerçekleştiriyoruz, koşuyoruz. Gerçekleştirirsek alıyoruz ödüllerimizi. Gerçekleştiremezsek token kilitli kalıyor gibi görünüyor şu anda. Üçüncü kategorimizde referans sistemi ve bu referans sistemi aktif zaten. Ben de dediğim gibi videonun altına bu uygulama içerisindeki referans linkimi bırakacağım. Kullanacak olursanız sevinirim onu kullanırsanız. Şimdi proje zaten marketing, az önce konuştuğumuz gibi Fethi projesi, Runwago projesi marketing alanında çok güçlü projeler. Ta ki işte burada yüzden fazla video var gördüğünüz üzere ve gördüğünüz üzere yine birçoğunun kapakları çok bambaşka. Benim videolarımın kapakları gibi değil. Videoların içerisine girdiğiniz zaman profesyonel YouTube çekimleri nasıl yapılıyorsa o şekilde yapılıyor ve bu kişilerle birebir ulaşıp gerçekten bu adamlar organik mi, verimli mi diye hepsini tek tek inceliyorlar. Bizzat bakın benim videomu da buraya koymuşlar. Bizzat gelip Pathfinder anket uygulamasına ekleten bir ekipten bahsediyoruz. Yani ben bunu Türklerle konuştuğum zaman bile e, anlatamıyorum. İkna etmem mümkün değil. Bu adamlara böyle dediğimiz zaman tamam deyip oraya dönüyorlar. Tek baktıkları şey şu. Kitle organik mi? Gerçek işin anlaşılır mı, anlaşılmaz mı? Bu iyi bir e, izlenim. Öyle söyleyeyim. Devam edelim. Şimdi uygulamanın benzer uygulamalarla olan farklarını buraya koymuşlar. Ama amaç çok büyük bir rekabet değil. Yani sürdürülebilir bir uygulamamız var. Biz kullanıcı kapmaya kazanıyoruz, çalışıyoruz. Ama onlara da çok büyük rakip değiliz. Ama yine de iyi yanlarımız var. Onları gösterelim. İşte benim için en önemlisi anti-cheat sistem. Tabii herkesin en çok dikkatini çekecek olan şey parasal sisteme entegre etmek, koşmayı. Biraz aşağı indiğimiz zaman Clivio X var. Bu Clivio X'den yine dokuz ay önceki videoda bahsetmiştim ben. Clivio X Web üç camiasında bilinen, böyle sürdürülebilir uygulamalar hazırlayan, birçok projenin altyapısında çalışan çok güçlü bir ekip. Web üçün canavarları diyebiliriz. Clivio ile çalışıyor Runwago. Zaten işte Clivio'nun içerisinde birkaç kişi Fethi'de de çalışıyor. Ana bağlantı oradan geliyor. Yine biraz aşağı indiğimiz zaman bazı partnerlerin isimlerini görüyoruz. Bakın. The Coinzilla, Unity, M E X C burada yazıyor. Bitmart burada yazıyor. Yani şu anda ben üç tane ipucu aldım. M E X C, Bitmart ve Gate. İşte Gate'i de Twitter'ında görmüştük. Sanki buralarda listeleme olacak gibi görünüyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman nasıl token üzerinden kazanç sağlayabiliriz koşarak? Az önce yukarıda konuştuğumuz gibi deposit et hedefini gerçekleştir. Global bir şekilde tokenla birlikte çıkış yapıyoruz diyor. Staking mekanizmasını getireceğiz diyor. Bir de kazanç dağılımı sistemi var diyor. R W A kategorisine giriyor bu. Bunu da şöyle açıklamışlar. Roadmap'te de var. White Paper'da biraz daha detaylı yazıyor. Yaklaşık bir altı ay kadar zaman geçtikten sonra iki bin yirmi altının başlarında uygulamaya Web iki sistemleri de geliyor. Kredi kartı, işte U S D, U S D C, U S D T de geliyor. Uygulamanın içerisindeki bazı premium özellikler veya giriş çıkışlar bunlarla da yapılabiliyor. Bunlarla yapılırken de uygulamanın kendisi, yani kasanın kazandığı bütçenin yüzde ellisi elinde Runwago token tutan kişilere dağılıyor. Bunu anlatmışlar. Bu white paper'da da yazıyor. Bu önemli. Bununla birlikte daha da bir sıçrama yapabilir önümüzdeki süreçte proje. Biraz daha aşağı indik. Tokenomics'e geldik. Bunu birazcık daha detaylandırmışlar. Yüzdelere bakabilirsiniz. Bizi en çok ilgilendiren şey şu anda en başta kaç token çıkacak? Bu initial market cap gerçekten doğru mu? Şu anda yaklaşık en başta dört milyona yakın bir token çıkacak gibi görünüyor. Bunu direkt dört milyon takip kabul edersek sıfır nokta sıfır dokuz da son satış fiyatıydı ve listelemeyi de bu fiyatla yapacağız diye yazmışlar. dört milyonla sıfır nokta sıfır dokuzu çarptığımızda üç yüz altmış bin çıkıyor. Yani üç yüz elli bir bin, e, diyorlarsa onu tam hesaplamışlardır. üç yüz elli bir bin, üç yüz altmış bin gibi bir market cap'le çıkıyor proje. Yani gerçekten çok düşük ve birkaç borsada, az önce söylediğimiz borsalarda da listelenirse fiyat yukarıya doğru atacaktır. O kesin belli bir dalgalanma olacaktır. Ama fiyat hedefi ne olur, nerelere gider? Onu bütün bir siteyi inceledikten sonra tekrar bir üzerinden geçelim. Şu üç yüz altmış bin kalsın burada. Devam edelim. Roadmap'imiz çok detaylı bir roadmap var. Tıkladığımızda white paper'a geçebiliyoruz. Burada genel bir roadmap'imiz var. İşte uygulamanın hazırlanması, ön satışın tamamlanması, uygulamanın iOS ve Apple'da çıkması, sonra T G A, T G E marketingin genişletilmesi, global olma, kullanıcı deneyiminin geliştirilmesi, uygulamanın update etmesi, sonra işte U S D C, T'nin desteğinin, Web iki desteğinin gelmesi ve sonra da Revenue Share yani kazanç dağılımı modeline geçiş. Bu da Q bir iki bin yirmi altıda görünüyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman ekibi görüyoruz. Şimdi ekiple birlikte şu YouTube'a da tıklayalım tekrar. Ekip zaten şeffaf. Yani zaten önceki videolarda ekip üzerinden bayağı geçmiştik. Ekip kamera karşısına da çıkıyor. Kendi YouTube kanallarında videolar var. Tasarımın devam ettiği süre boyunca videolar vardı. Şimdi T G'ye yaklaşıldığı zaman bazı videolar var. Ama daha çok YouTube'da, kendi YouTube'larında short videolar üzerinden geçiyor. Bayağı bir short video var. Konuları short videolar üzerinden anlatıyorlar. Bir iki tane kritik video var. Bakacağız onlara ama ekip şeffaf. Zaten Twitter'da da A M A yapıyorlar. Sürekli az önce gördük. Ekipten sonra da popüler tweetler var. Az önce zaten tweetlere baktık. Özellikle son ve popüler tweetlere sıkça sorulan sorular var. Bunlara bakabilirsiniz. Evet, birinci faz ve ikinci faz hatırlarsanız bu videolarda da söylemiştim. Bu projede çok çok hızlı bitmişti. Çünkü o fazlar açılmadan önce çok ciddi bir marketing hazırlığı yapılmıştı. O yüzden birinci faz işte sekiz dokuz dakika, ben bizzat buna denk gelmiştim. İkinci fazda işte atıyorum on iki on üç dakika gibi bir süreçte tamamlandı, kapandı. Totalde de işte üç nokta otuz sekiz milyon dolar toplanmış ki bunu zaten iki milyon dolarını marketing ve vergilere ödemişlerdir. Muhtemelen bir buçuk milyon dolar, işte iki milyon dolara yakın bir bütçeyle de uygulamayı hazırladılar, bitirdiler ve hala marketing bütçeleri ellerinde var gibi görünüyor. Şu anki hesap bu. Siteden aşağıya geldiğimiz zaman da şurada bir şirket kaydı var. Bu da gerçek. Yine dokümantasyonda da yazıyor. Avrupa Birliği üzerinden onaylar da alınmış, patentler de alınmış. Hatta patentleri çok fazla ülkede almışlar. Türkiye'de de almışlar. Az önce söylediğim gibi White Paper'da göreceğiz bunu. Czech Republic üzerinden kayıtlı bir şirket var. Şimdi siteden aşağıya kadar geldik. Yukarıda bir white paper'ımız var. Önemli. Claim kısmına baktık zaten az önce neyi nereden alacağımızı. Bir white paper'daki önemli noktalara değinelim. Bir kere T G E olacağı için white paper'da ciddi bir güncelleme yapılmış. En başta bu T G E ile alakalı bilgiler var. Yine bizim şu generalin, genelin altında konuştuğumuz şeyler var. Önceki videolarda da konuştuk bunları. Buradaki yine market cap hesap kitabı duruyor. Uygulamanın özelliklerinden bir bahsedelim. Hedef sistemi bahsettik. Referans sistemi bahsettik. Bazı premium özellikler gelecek bahsettik. Hile engelleme sistemi, Garmin'le entegrasyon, yeni versiyonu çıkacak, versiyon iki. Burada da R V A var. Buradaki R V A dediği de işte kazancın yüzde ellisinin dağıldığı sistem. Burada bir A R Ready diye bir sistem var. Bu da hatırlarsanız Pokemon Go diye bir, e, oyun vardı. Çıkıp dışarıda dolaşırken işte görseller vardı, oralardan bir şeyler topluyorduk gibi. Burada onu birazcık daha SportFi ile entegre olmuş bir şekilde A R sistemini de getireceğiz diyorlar. Uygulama şu an zaten canlıda. Biz nasıl koşuyu takip ediyoruz? Anti-cheat sistemimiz nasıl? Çoklu dil sistemi var, bug reporting gibi veriler var. Bizi ilgilendiren kısım tokenomics, az önce şuradaki T Y sisteminden bahsettik. Bunu nereden alacağımızdan da bahsettik. Bunları da gördük. Staking sistemi gelecek. Kazanç sistemi de gelecek. Bunlardan da bahsettik. Kurumsal, bunlardan zaten önceki videolarda bayağı bir bahsetmiştik. Detaylarına girmeyeceğim. Çok ciddi anlamda Projenin partnerleri zaten çok iyiydi. Yani marketingi bir firmayla yapıyorlar, tasarımı bir firmayla yapıyorlar. Bunların bütün detayları zaten burada yazıyor. Bir de burada trademarks'ımız vardı. Az önce konuştuğumuz konu. Çok fazla ülkede gidip patenti almışlar zaten. Burada en önemlilerini koymuşlar. Avrupa Birliği var. Bakın Avustralya, İngiltere, Rusya, Türkiye var. Özellikle kriptonun popüler olduğu, bu tür uygulamaların popüler olduğu ülkelerde gidip tam tasdikli almışlar, belgelerini de buraya koymuşlar. Bunlara da bakabiliriz. Şimdi tweetlerin üzerinden geçtik, sitenin üzerinden geçtik. Her şeyi hızlı bir şekilde hatırlamaya çalıştık ama asıl konumuz şu. İşte token üretim detayları ne olacak, önümüzde ne var? Ben bu videoyu çektiğimde start vermiş olabilir. Start vermişse claim sayfasına geleceğiz. Eğer ön satışa katılmışsak eğer buradan detayları göreceğiz. Eğer ön satışa katılmadıysak, projeyle ilgileniyorsak proje listelenmiş olacağı için zaten ana sayfada şurada listelenmiş olduğu borsalar gelecektir. Bunları tıklayıp girip eğer katılmak isterseniz projeye katılabilirsiniz. Uygulamayı merak ederseniz uygulamayı da indirebilirsiniz. Peki fiyat nerelere gidebilir? Projenin hedefine, bunu anlamaya çalışalım. Az önce zaten burada tokenomics'e baktık. İşte üç yüz altmış K gibi bir market cap'le start verecek. Burada durması zaten pek mümkün değil. Tamam, yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Ama e, bu denli güçlü marketingi olan, işte bütçeyi toplamış, marketing işini çok iyi bilen, influencerlarla birebir etkileşime giren bir projenin üç yüz altmış binde zaten durmaz. Ha, başlangıçta dört milyon token çıktığı için peyderpey token çıkacak ama o da hemen çıkmayacak. Periyodu var. Market cap olarak düşünelim biz bu projeyi. üç yüz altmış bin nerede? üç yüz altmış milyon nerede? Yani binle çarpıyorum. üç yüz altmış milyonu nereden söylüyorum? İşte az önce yeni konuştuğumuz gibi STEPN ve benzeri bazı projeler vardı. Bunlar, bunun şu anda market cap'ini görebiliyor muyuz? Ee, göremiyoruz galiba. Bu işte gerçek STEPN değil. Gerçek STEPN'ın şu anki market cap'i bile yüz milyon dolarlarda dönüyor şu anda ve şu anki piyasa şartları öyle bir noktada ki piyasa, yani altcoin'ler hala o sıçrama yaptı yapacak yaptı yapacak diye beklerken hala market cap'ler düşük durumda. STEPN'ın popüler olduğu dönemlerde beş yüz milyon dolarlara market cap'i çıkmıştı. Burada bizim üç yüz altmış bin ile üç yüz altmış milyon arasında bin x fark var. Yani burada bin x çok ütopik bir rakam. sıfır nokta sıfır dokuzdan çıktığında bin x yaptığında doksan dolar oluyor. Öyle böyle bir e, para değil. Hadi bin x yapmasın, yüz x yapsın. doksan değil, dokuz yapsın, yüz x yapsın. Bu bile hayli hayli yetecek bir bütçe. Tabii bu süre zarfında dört milyon olan çıkan token periyodik olarak artacağı için işte atıyorum token'ın kaynağı artacak. Ne kadar artacak? üç x, beş x. Biz burada kaç x'ten bahsediyoruz? yüz x'ler potansiyelinden bahsediyoruz. yüzü üçe.
dörde böldüğümüz zaman otuz x'lere düşüyor bizim beklediğimizde kazanacağımız bütçeyi. O yüzden bu projenin böyle otuz x, kırk x gibi bir potansiyeli var. Bu potansiyel projenin ana hedefi. Bu proje neyi yapmak istiyor? Bu proje sürdürülebilir bir şekilde ilk defa bu SportFi'yi entegre edip tek bir uygulama üzerinden sonra Web ikiyi de getirip o piyasadaki boşluğu kapatmak istiyor. O boşluğu kapatmak isteyen proje aslında üç yüz dört yüz milyon dolarlar bile değil, milyar dolar hedefliyordur. Tabii bu piyasanın da artmasıyla bağlantılı. Piyasanın artmasıyla alakalı da işte son videolarda da sıklıkla soruluyor. Ben bir piyasa videosu çekeceğim. Hatta projelerin değerlendirilmesi videosu çekeceğim ama bu noktada Runwago noktasında şundan da bahsedebiliriz. Şimdi Altcoin Season Index diye bir indeks var. Buna bakıyorum zaten ara ara. Evet, mavi. Bu linklerin hepsini tıklamışım zaten. Şimdi Altcoin Season Index dediğimiz işte çeşitli platformlar, Blockchain Center var. Örnek veriyorum, CoinMarketCap'te de var. CoinGlass'ta var. CryptoRank'ta var. Mesela popüler siteler bunlar. Buralarda Altcoin Season Index genelde düşük seviyelerde gidiyor. Son birkaç yıldır otuzlarda falan gidiyor. Son bir iki aydır bu bakın yetmiş ikiye çıkmış burada. Burada seksene çıkmış. Burada yetmiş bire çıkmış. Bu platformların hepsi bu yılın sonunda bir altcoin sezonu bekliyor. Ben ne bekliyorum? Orta şiddetli bir altcoin sezonu bekliyorum. Hafif orta şiddetli ama bu bile yeterli olur. Hafif orta dediğim beş x on x'ler, yüz x'ler, bin x'ler değil. Ama piyasa beş x on x yaparken Runwago doğru marketinge doğru zamanda yakalarsa zaten market cap'i üç yüz altmış binlerde, yani o onun için yüz x demek. Dediğim gibi kaynak da arttığı zaman o yüz x, otuz x, otuz x'lere, kırk x'lere düşüyor. Ama bu anlattığım tabii ki projenin hedefi. Unutmayalım, proje çok sıkı çalışmış durumda. Şeffaf bir ekip var. Sıkı çalışıyorlar. Uygulama çıkmış. Partnerler iyi. V C'ler back, backing yapmışlar. Marketingde elleri çok ciddi güçlü. Zamanlamayı da çok iyi biliyorlar. Hatta bize birçok şey öğretiyor bu Fethi projesi, Runwago projesi, Antix projesi. Crypto Index de oradan gidecekti. Bazı pürüzler yaşadı ama bakalım. Bunlar bize birçok şey öğretiyorlar. Runwago burada eğer kötü bir ana denk gelmezse, bir talihsizlik yaşamazsa bu planda bu boşluğu kapatıp bu market cap'lere ulaşabilecek gibi görünüyor. Ama söyleyelim, anlatacağım her şeyi zaten anlattım bence. Başka soru varsa bu konuyla alakalı yine videonun altına yazarsanız sevinirim. Ama unutulmaması gereken şey şu. Bu yolda ilerlerken tabii ki beklenmedik bir durumla karşılaşılabilir. Piyasa bir günde işte atıyorum global olarak hiç beklenmeyen bir haber çıkabilir. Kripto piyasası terse dönebilir. Altcoin sezon birazcık daha gecikebilir. Veya projenin başına ufak bir hack olayı gelebilir. Her şey gerçekleşebilir. Bunları lütfen unutmayalım. Çok sıkı çalışan bir proje. Bize çok şey öğretti bu proje. Diğer ön satış projeleri de çok çok önemli.
Onlardan esinlenerek biz de iş yapmasını öğreniyoruz. Ama başlarına zeval gelebilir. O yüzden bu anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Yine birazcık pozitif konuştum. Bazen oluyor bazı projelerde. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Hamlelerinizi yaparken lütfen dikkatli olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.